Merhaba arkadaşlar, Kim Ulan Bu serisinde konuğumuz Ümit Özdağ. Ümit Özdağ üç Mart bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Japonya'nın başkenti Tokyo'da doğdu. İlk orta ve lise eğitimini T E D Ankara Koleji'nde tamamladı. Daha sonra Münih Ludwig Maximilians Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun oldu. Ümit Özdağ lisans eğitimini tamamladıktan sonra akademisyen olarak çalışmaya başladı. Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde araştırma görevlisi, doçent ve profesör olarak görev yaptı. on dokuz Kasım iki bin altıda düzenlenen Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi öncesinde Devlet Bahçeli'ye karşı genel başkanlığa aday olduğunu açıkladı. Ancak kongreden iki gün önce M H P yönetimi tarafından partiden ihraç edilmesi üzerine kongrede aday olamadı. iki bin on beş genel seçimlerinde Gaziantep milletvekili seçildi. on beş Kasım iki bin on altı tarihinde partiden ihraç edildi. Özdağ yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihinde kurulan İyi Parti'ye katıldı ve Kurucular Kurulu'nda yer aldı. on altı Kasım iki bin yirmi tarihinde İyi Parti yönetimine girdiği tartışma sonucu partiden ihraç edildi. iki bin yirmi bir yılında Özdağ parti kurma çalışmalarına başladı ve Ay Yıldız Hareketi'ni başlattı. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi birde Ümit Özdağ'ın Genel Başkanlığında Zafer Partisi kuruldu. Aktif olarak halen Zafer Partisi Genel Başkanı olarak görevini sürdürmektedir.